Benim kazandığımda ev döner mi ablacığım? Her yerde kriz var zaten. Nereden iş bulacak benim dağ gibi kocam ya?
Dur bakalım Atiyem, sen hemen öyle bir içini karartma. Gün doğmadan neler doğar.
Ne suçu vardı garibimin ya? E, Derin de burada yaşayan insan işte nereden anlayacak? Gözünden mi anlayacaktı niyetini?
Doğru diyorsun vallahi. Kim derdi ki Derin çocuk kaçıracak?
Ama o Yusuf bir sapasağlim bulunsun. İnşallah sapasağlim geri dönsün. Bak ben yazıyorum buraya, ben biliyorum yapacağımı.
Hı.
Kız neler aldın öyle? Getir bakayım. Aa kız bunlar tazecik ya. Şunlardan acık yıka da kuzuma da yedireyim.
Bak kızım, sen onları al çocuğu da evde yedir onu. Bak burası serin, iki taraflı açık, çocuk hasta olacak.
Ablacığım bana kalsa ben getirir miyim onu buraya? Aslı Hanım'ın halt yemesi işte. Resmen iş gözüyle bakıyor çocuğa.
Kameralar için süsledi püsledi değil mi?
E ne olacak ya? Al bak paket çocuk. Artık o sosyal medya mıdır nedir yani? Reklamı olsun da hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Ben böyle bir şey görmedim yani. Hı?
Atiye.
Buradayız.
Ya Atiye ben sana kaç kere söyledim şu kızı şurada tutma diye ya. Ver çabuk. Kameraları kaçıracağız. Kız burada mutfak köşelerinde hizmetçilerle. Kızartma kokmuş zaten.
Ne dedim ben?
Neden ben bahsederim.
Hayırdır Selim Bey? Gören de Atahanların bebeğini siz kaçırdınız zannedecek. Ne bu gerginlik?
Komik mi şimdi bu?
Şaka yaptım. Rahatla biraz diye.
Başkalarının yanında yapmasın.
Ha ha.
Oo Selim, tebrik ederim. Sen bu işi kaç ülkeye sattın?
He, ben ne yaptım ki abi? İşi iyi olunca kendini satıyor.
Hadi görüşürüz.
Al şunu bol bol fotoğraf çek. Arada videoda çek, story atacağım. Yalnız o kıytırık videolarına benzemesin. Gel, gel kızım. <laughs> Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Bir şeyler var ama söylemek istemiyorum şu an. Sürpriz olsun. Tamam, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Canım, ah.
Gel, gel, gel babacığım.
Evet, ekibimle birlikte yeni video içerikleri için çok sıkı bir çalışma içindeyiz. Evet, evet arkadaşlar bugün rol çalmayayım ben Neslihan daha önemli. Teşekkürler, bugünlük yeter değil mi?
Ay lütfen konuş ya. Biz severek takip ediyoruz.
Yiğit. Yiğit. Söyle şu görgüsüzlere bari müziğin sesini kıssınlar.
Nasıl ya? Hiçbir şey sormadan öylece verdiniz yani. Öyle mi? Ya nasıl yaparsınız böyle bir hatayı?
Onunla mı konuşuyordun?
Yok hayır, işle ilgili.
Yalan söylüyorsun. Ver şu telefonu bana.
Ne yapıyorsun?
Ver.
Gülseren ne yapıyorsun?
Ver, ben konuşacağım. Ver.
Değil dedim. Değil, değil.
Yalan söylüyorsun. Ver diyorum.
Sen iyice delirdin ha.
Aç bakayım. Aç şunu ya.
Ya yeter Gülseren. Üstüme gelme. Ben de çok üzgünüm. Olan her şey için gerçekten.